Tak tak tak. Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Kaptan Tsubasa Rise of Champion New Hero'nun yeni bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugünkü rakibimiz İtalya. Bakalım Genzo Wakabayashi Hernandez'e kaç tane gol atabilecek? Evet. Yani kaleci challenge gibi bir şey. İki kaleciler kapışacak gibi gözüküyor. Bakalım kimler var. Evet. Evet. Şunlar bir level. Bunları alalım bir. Sonra bir Matsuyama challenge yapalım. Ekstradan da kimi alalım biliyor musunuz? Şu üst tarafı alalım. Onlar da bir level. İki tane bir level var. Altta bir tane var. Üstte iki tane var. Zaten Rhyme oyunu üstte de var. O yüzden üstü seçelim. Arkadaşlığımız yükselsin. Olay bitsin yani. Hadi bakalım. Başlayalım. PlayStation iki Kaptan Tsubasa öneri maçı videosu son kaldı arkadaşlar. Onun altına öneri yapabilirsiniz.
世界が相手でも俺たちは勝つ。
Hop.
みんなこちらのペースに引き込むんだ。そんなの知ったことか。
Vay, oo, ucunda yakaladı.
やりたいようにやる。
Ucunda yakaladı.
ワンタッチで送る。
Hop.
嵐のようなドリブル。
Hop.
勇ましい突破だ。
Hop.
ドリブルを見送る。
Hop. Wakabayashi'den müthiş şutlar.
回転をかけてシュートを放った。
Hadi.
ボールに立ちはだかる。
Çarpıp. Oo.
ボールを抑えたヘル。
Alıyor Tsubasa'yı, al. Vur diyor, vur. Driver şutunu kurtaracağım diyor. Biliyorsunuz kaç kere bitirdik yani artık.
シュートだ。ドライブシュートに行く。
Evet. Hernandez Kun. Nani. Hadi geçelim. Genzo.
パントキック、どこまで運べるか。マサオ君、こ のパスをカットします。
Hadi be. Genzo yakalarsın onu.
嵐のようなドリブル。
Oo, Genzo'ya öyle bir omuz attı ki Genzo geriye doğru dört takla attı yani.
体ごとぶつかっていった。
Bu sefer de omuz atmaya çalıştı ama olmadı. Ya yine mi oyuncu çarpıyor ya? Vay, topu göremedim ama kaleci tuttu. Helal olsun. Helal olsun.
激しいタックル。
Al bakalım. Vallahi tuttu. Beyazcan götürdük ama
パントキックで大きく蹴り出した。
yine de tabii istediğiniz. Yo, yanlış yaptım. Oo. Oba, efsane oldu. Efsaneydi yani arkadaşlar. üç kişi Wakabayashi tutamadı vallahi. Abi çok iyi ya. Ama Hernandez Kun. Bu son yani. Uzaklardan yapma be. Uzaklardan daha sert bir şut. Vallahi bunu da tuttu. Vallahi bunu da tuttu. Ah be. Bastım ama maalesef tutamadım. Çalım atamadım. Aha. Aa, bastım ya. Bastım ama ya. Tuşa bastım ya. Böyle bir şey yok ya. Al. Artık gol olsun ya. Bir zahmet ya. Ya yine mi oyuncu ya? Aa, ayar oldum ama ha. Ayar oldum yani. Beni ayar ettiler. Siz istediniz bunu. Al bakalım. Bir daha mı oyunu? Bak yine geldi oyuncu, görüyor musun? Oba! <laughs> Ama bu sefer olmadı işte. Bu nedir ya? Etten duvar örüyorlar, ayar ediyorlar bizi ya. Sinirleniyorum yani. Baksana. Beşlerden geçseydi güzel olurdu ya. Beş gol sayardık. Oba! Luciano neler yapıyor böyle? Vallahi. Oo, efsane gol geliyor. Vallahi gol geldi. Leonardo Rusciano.
Çok klas çalınmadı. Tekrar çok klas. Topukla kaldırıyor ve topu yapıştırıyor. Çok iyi. Ama Wakabayashi'ler şutu gol yemesi yani. Gördüğün abi bir de hava yapıyor. Şimdi
ドイツの島、これが
bunu siz istediniz.
確かだ。
Bunu siz istediniz.
これは南米式のドリブルだ。ボールは友達、渡しません。
Allah. O.
ここからチャンスを作れるか。これは南米式のドリブルだ。
Buradan bir driver shoot.
強烈なシュート。さあ、
Vay be.
正面でがっちりキャッチ。
Ama yarı canını götürdü Tsubasa vallahi tek şutla.
どこまで運べるか。翼くん、ここで奪った。
İyi.
敵陣へ攻め込みます。
Tsubasa
ここからシュートに持っていく。翼くん、これはお箱のドライブシュートだ。
tekrar tuttu. Bu sefer fazla can götürmedi. Bizim Genzo Wakabayashi'ye bak ya. Adam artist artist.
パスは通らない。
Tiger Shot'to.
フィールドを一筋の閃光が上げる。
Hyuga-kun
これが俺の力だ。
Tiger Shot'la affetmedi yani.
俺の勝ちだ。
Ben kazanacağım diyor Tsubasa.
式のドリブルだ。パスを出します。フェデリーコ君、左へ預けます。
Oo, Hyuga'ya bak nasıl kaydı valla.
すり抜けた。コンティ君、ここからチャンスを作れるか。
Hop. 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 Hadi be. Yapma be. Yapma be işte. Neyse.
ああ、サッカーは俺もハンブルク。
Best challenge yapacağız. Best. Geç bunları ya. Hadi.
前半これだ。おで
Hadi girelim de kazanalım ya.
翼さん、後半まあもしもの話ですけど、それでそうなそうなった時はもちろんもし。
もの確かに。でもゲーム。
Hadi yenelim artık ya. Geç şunları geç. Tamam, biliyoruz bunları. Daha öncesinde defalarca R O T'yi bitirdik arkadaşlar. O yüzden hızlı geçiyorum.
勝つために必要
Ne? Bizim ihtiyacımız var kazanmak ha. Hey Rusyana.
ジン、俺を信じるなんて。
Zino, sen bana gerçekten güveniyor musun? Gerçekten güveniyorsan salağın tekisin diyor. Oh.
イタリアが戦い方を変えてきた。
Oba. Vallahi tuttu. Veya canını götürmüşüz diyecektim de götürememişiz ya.
それ
Hyuga'nın şutu geliyor burada. Yani atalım tekrardan. Neo Tiger şutu. Sarı kaplan dönüşüyor kırmızı kaplana. Hernandez tabii ki de tutamıyor. Luciano gördün mü? Böyle vurulur şut diyor.
翼だぜ。
İyi yakın, başardın. Buldum.
俺は今まで
Takım oyunu. Geçelim. Geçelim lütfen. Aha. Oba. Of. Omuzu çaktı vallahi ha. Genzo. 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 Uzaklardan. Önünde de kimse yok. Oo, oyuncuyu yıktı geçti. Çok değişik parçalar oluyor ha bu etki şut. Değişik şutmuş. Ah be. Ne güzel onunla çalınacaktım da mesafeye ayarlayamadık ya. Bir daha şut. Vay, iki üç kişinin arasından geçti. Çarpmadı bu sefer. Güzel. Acaba direkt gol atabilir mi o şekilde? V zone'la denemek lazım ya. Ne yapıyorlar lan bunlar? Yoruldu ha. Yoruldu. Oo.
Hop. Şuradan vurmayı deneyeceğim. Hadi gel şut. Ha, şuradan geliyor. En uzaklardan vurdum. Çok güzel farsel aldı ama tuttu. Çok güzel farsel aldı arkadaşlar. Yapma. Wakabayashi Show. Vuralım buradan bakalım. Yine mi oyuncu çarpıp gol? Hadi be. Çarpıp gol girseydi güzel olacaktı ya. Tekrar uzaklardan çarpıp gol. Ona geldi. Gol. Çarp. Ah be. Al ulan al. Vallahi tuttu. Bunu da tuttuysa kaleci farkını gösteriyor. V zone basılıydı galiba ya. V zone basılı halde tuttuysa zaten farkını çok rahat bir şekilde gösteriyor. Genzo. Genzo topu koruyayım derken gücü bitti. Matsuyama. Genzo. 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 Kaleyi gördü. Genzo'dan güzel bir şut. Oba! İşte bunu diyordum be. İşte bu. Sonunda başardık yani. Gerçekten başardık. Hop. Efsaneydi ya. Bak nasıl farslara gidiyor görüyor musun? Demek ki orta sahadan, orta göbekten vuracakmışız. Önemli olan oydu. Gayet iyi. Bir daha yer mi? Hop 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 hop. Gücü bitti, gücü bitti, gücü bitti. Ah be. Onunla çalınacaktım. Ne yapıyorsun lan ha? Aha. Jito, ez şunları ya. Oha bak onu ikili çalım atması lazımdı. İkili çalım atmadı ya. Vallahi onu da çalımladı. Al bakalım ya.
突破だ。あとドリブルを見送る。
Hop.
荒技のようなドリブル。
Şöyle.
回転をかけてゴールを狙う。
Ya çarpma işte be.
使っていく。ボールの勢いをない。
Hadi be. Tuttu.
ヘルナンデス。
Çok güzeldi arkadaşlar. Keyifli bir maç oldu. Eğlenceli maç oldu. Bir tane de gol yedik olsun. Şeref golünü attılar. İtalya'yı tebrik ediyoruz. Kazandığımız için mutluyuz. Evet. Bir Kaptan Tsubasa Rise of Champion New Hero'nun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.